Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bilgisayarınızı nasıl hızlandırırsınız ve nasıl F P S'inizi arttırırsınız, bunları yöntemlerini tek tek size anlatacağım. Eğer masaüstünüz çok kalabalıksa yapmanız gereken masaüstüne sağ tıklayın, yeniye gelin ve klasör oluşturun. Mesela ben buna masaüstüne adayım. Masaüstünüzdeki bütün uygulamaları vesaire oyunları her şeyi bu klasörün içine atın. Ve böylelikle masaüstümüz her altta batıldığında veya bilgisayarımız açıldığında açılması daha kısa sürecektir ve daha performanslı olacaktır. İkinci yöntemimize geçelim. İkinci yöntemimiz ise arkadaşlar, masa üzerinize sağ tıkladıktan sonra kişiselleştire gelin ve buradan düz renke tıklayın. Düz renkten de siyahı seçtikten sonra bilgisayarınız daha performanslı olacak. Üçüncü yöntemimize geçelim. Üçüncü yöntemimiz ise arkadaşlar, Windows tuşuna basın, odaklanma yardımı. Buradan bunu kapalıya tıklayın ve buradakileri kapatın. Bunlar ne diye sorarsanız eğer, gelen bildirimler, ekranınıza çıkan herhangi bir sitede kayıt olduğunuz bir şey oldunuz. O size bildirim gönderirse eğer ekranınıza çıkıyor. Yani gereksiz bir şey, bilgisayarınızı yoracak olan bir şey. Bunu da kapatırsanız bilgisayarınız daha performanslı olabilir. Geçelim beşinci yöntemimize. Beşinci yöntemimiz ise arkadaşlar, Windows tuşuna bastıktan sonra Xbox Game Bar'ı etkinleştir yazıyorsunuz ve burada sizde tikliler tikliyse eğer bunları kapatıyorsunuz arkadaşlar. Bu acayip bilgisayarınızı yoran bir şey ve çok gereksiz bir şey. Sonra sol taraftan yakalamalara geliyorsunuz. Buradan da herhangi bir şey açıksa bunları da kapatın. Arka planınızda kayıt alıyor. Yani siz oyun oynarken bilgisayarınızı daha da çok yoruyor. Buradan oyun moduna gelin. Eğer bu kapalıysa bunu açın ve beşinci yöntemimiz de bu kadar. Altıncı yöntemimize geçelim. Altıncı yöntemimiz ise arkadaşlar, görev çubuğuna gelip sağ deyip görev yöneticisi yapıyoruz ve başlangıca geliyor. Burada e, bilgisayarınız açılırken kullanmadığınız uygulamaları devre dışı bırakabiliyorsunuz. Mesela buradan Steam bende etkin. Bilgisayarım her açıldığında bu uygulamanın açılmasını istiyorum. İsterseniz siz kullanmadığınız bir uygulamaları vesaire sağ tıklayıp devre dışı bırak yapabilirsiniz. Bu işlemimiz de bu kadardı. Geçelim yedinci yöntemimize. Yedinci yöntemimiz ise arkadaşlar, geçici dosyaları silme. E, Windows tuşuna basıp geçici dosyaları sil yaptığınız zaman buraya geliyor ve buradan geçici dosyaları sil yap. Böyle bir ekran geliyor arkadaşlar. Buradan istediğinizi tikleyip bunları silebilirsiniz. Mesela benim indirilenlerim dursun ve küçük resimlerim dursun istiyorum. Geçici internet dosyaları, sistem hata bellek dökümü dosyaları, Windows Update temizleme iki buçuk gigabayt. Bunları istediğinizi seçip dosyaları kaldırın yapıyoruz. Bu işlemimiz de böyle sona eriyor. Geçelim sekizinci yöntemimize. Sıradaki yöntem ise arkadaşlar, tekrardan Windows ve R tuşuna basıyoruz. Buradan prefetch yazana tıklıyoruz. Yani sizde yazmasa bile bunu yazabilirsiniz. Enter'a tıklıyoruz. Devama tıklıyoruz. Buradan C T R L A ve Delete tuşuna bastıktan sonra bunu tüm geçerli öğeler için yap yapıyoruz ve atla yapıyoruz. Bu işlemimiz de bu kadardı. Geri dönüşüm kutusuna da şöyle boşaltayım. Bu işlemimiz de bu kadardı. Sıradaki işleme geçelim. Son yöntemimiz ise arkadaşlar, Windows tuşuna basıp arka plan uygulamalarına geliyoruz ve buradan istediğinizi tikleyip veya mesela ben WhatsApp'ı kullanmak istiyorum falan filan derseniz ben hiçbirini tavsiye etmiyorum. Arka plan uygulamanın hepsini kapat yapıyoruz ve işlemimiz sona eriyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hoşçakalın, iyi günler.